Hiçbir gelin robot değil.
Berbattın.
Bence de.
Gerçekten berbattın.
Öyle gibi.
Şimdi senin var ya böyle ağız burun giresim geliyor sana şu an.
Yavaş gir.
Ya sinirsin ya.
<laughs> Yavaş gir.
Çekil şuradan.
Allah.
Anna'nın arkadaşlarıyla tanışacağım için çok mutluyum.
Mürsel, düğüne hazır mısın? Hazır mısın?
Mutlu musun?
Evet, yes, I am happy.
Mutlu musun?
Yes.
Bana sadece diye cevap veriyor. Yani
başını mı sallıyor?
Anlıyor musun?
I don't, Anna.
İletişim seviyesi beni çok şaşırttı.
Efendim Ero?
Evlenmişler bu arada, kesin bilgi.
Öyle mi?
Tabii.
Nereden aldın bilgiyi? Minnesota valiliğinden mi?
Aynen.
Tamam.
Sakinlik, sessizlik.
Maşallah nazar.
Maşallah, kavga etmeden.
Ben bayılmasını bekledim ama bayılmadı.
Sen kimsin beni bayıltacaksın ya?
Ben kimim?
Hayır sen yemin ediyorum sanki Yunan tanrıçası Zeus falan gibi bir şeysin sen.
Ben kimim biliyor
Yunan tanrıçası Zeus mu?
Ben seni Instagram'da takip edelim.
Aa.
Ben senin şarkını dinleyelim.
Aa.
Ben seni bir yerlere getirecek olanım. Ben halkım.
Aa, ya.
Hı hı.
Yan yana oturdunuz. Daha bismillah kavga etmeye başladınız.
Ben gerçekten kalkıyorum.
Oturur musunuz?
Yani bakar mısınız?
Serhan Bey kendinize iyi bakın.
Ya şu abla niye, yani şu ablanın seni kudurttuğunu bu kadar insana göstermeye gerek var mıydı? Ben olsam orada ne kadar kudursam da kudurmamış gibi davranırdım yani.
Türlü yapısı her birinden ateşedir kapısı.
Ben istemiyorum şükür. Tabii. Yalnız şunu söyleyeyim. Kızma, aşk kızma. Laftır. Paralı erkek şarttır.
Oo. Abla %100 doğru konuştun.
Düşmanları bir çatır çatır çatlatarım münafıkları. Seviyor musun beni sen?
Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum.
Hay maşallah. Elhamdülillah. Hocam siz?
Ben de çok seviyorum inşallah.
Ama ne kadar merak ediyorum.
Çok. Aşırı çok.
<laughs> Maşallah. Sen güzeller güzeli.
Canımdan çok seviyorum hocam. Allah için deli gibi aşkla çok seviyorum.
Maşallah, elhamdülillah. Siz?
Hocam size olan sevgimin yani kelimeyle bir tarifi yok.
Maşallah. Maşallah. Yahu şimdi münafıklar ne olmuştur biliyor musunuz? Böyle sünger gibi içe çöküp kavrulmuşlardır.
İnşallah.
Müminlerin de kalbinde inşirah ve ferahlık ve güzellik meydana getirmişlerdir.
Aramızda her şey bitti. Ayrılalım diyen sen değil miydin? Ben ağlarken utanmadan arkanı dönüp giden sen değil miydin? Hayırdır, ne oldu? Pişman mısın? Benim için artık sen bir yabancısın.
Ya bari sözleri doğru söyleseydin ya. Böyle bir animasyon, böyle bir prodüksiyon. Gerçekten helal olsun kim yaptıysa.
Rahat
Yok. Daha iyisini çekerim.
Hayatını benim için tehlikeye attığına değmez.
Sana değer.
Ayşegül.
Selim!
Ayşegül.
Selim! Selim!
Ay bu
Şimdi
oğlum bir tane büyü bölümü vardı Acemi Cadı'nın. Büyü artık, büyü artık, büyü artık diye bağırıyordu bir tane çocuğa. Çocuk harbiden büyüyordu. Sonra o küçülsün diye büyü artık'ı tersten söyleyip kıtra üyüp, kıtra üyüp, kıtra üyüp diyordu. O bölümü hatırlıyor musunuz? Aranızda o bölümü hatırlayan varsa oradaki adamın küçük hali, yani büyü artık, büyü artık, büyü artık diye bağırdığı hali, küçük çocuk olan hali benim yeğenim. Küçük kuzenim yani. Öyle söyleyeyim. Bu bilgiye de ne kadar ihtiyacınız vardı bilmiyorum. Aklımda kalan tek Özgür oğlum.
Hangisi lan, bizim şey mi? Özgür Uygaç mı?
Ha, orada küçük çocuk Özgür işte.
Ay, çok iyiymiş.
Alara Delhiz, lütfen kısacık bir video 15.50'den itibaren izleyebilir misin? Bu yayıncı sen olabilir misin? Hackerlıktan sonra aklıma geldi. Bu ne ya, beni merak ettirdin şunu ayaküstü.
Oyunculuk sizde genetik galiba.
Tabii.
Yakalanmaktan korkmuyor musun?
5.50.
Ünlülerin dolandırdığı insanlara gelelim. Bazı ünlü yayıncılar yayın sitelerinde abone kısımları var.
Aa, izleyeceğim lan, merak ettim, dur.
Soramazsın daha doğru bu arada o Orkun'unki.
Evet, soramazsın kredi kartı dolandırıcısıymış. Bakacağım, merak ettim harbiden.
Biraz kovalasın şimdi Ramazan mübarek gün, öldürmek istemiyorum çocuğum, sen de çekil. Ay beni burada sinek ısırdı şimdi, Allah'ım ya, bu kadar insan arasında hep gelir beni bulur ya.
Bir insanın kanı çok tatlı olunca sinekler de rahat bırakmaz insanlar gibi.
Vay, çok teşekkür ediyorum. Vallahi büyük kompliman yani. Çok teşekkür.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Seni sen keşke, sen bana yar. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar.
Ben de dans etmeye kalkmayan adam ağzın kulaklarına dans ediyorsun.
Seni hiçbir şey ilgilendirmiyor.
Gözüme soka soka beni kıskandırmak için yapıyorsun.
Hiç alakası yok.
Çok alakası. Sen kes sesini.
Hiç alakası yok.
Çok alakası var.
Sen burada yokken de ben dans ettim. Susar mısın?
Şu an Nur.
Ayça.
Çok alakası var Emre.
Çünkü ben hiç kimseye yanlış yapmam. Bana yanlış yapanın da bütün doğrularını silerim. Anladın mı?
Nereden
Çünkü senin bana karşı hiçbir doğrun kalmadı.
Ya nereden biliyorsun?
Kes.
Nereden biliyorsun? Bak Emre bu masayı dağıt... Ya. Al, otur yemeğini ye şimdi.
Sen işte bu kadar.
Şimdi gerçek yüzümü göreceksin. Tamam mı? Ha vuracağım vallahi vuracağım, bana ne?
Neden dövdü lan adamı? Ne yaptı adam, hangi iddia ile geldi buraya da dayak yiyor?
Vuramaz.
Ben istediğin kadar tokat yerim diye mi geldi yani? Ha, dayak yiyerek para kazanıyor yazıyor kırmızıyla. Çok silik yazıyor yani.
Ha bunlar sesleri, bunlar düdümelere bak. Ha! Ne var? Ne? Ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun? Ha? Bana bak, bunun bir tanesini sana vursaydım yıkmıştım. Gel karşıma. Yıkılırım ben. Ay. Gel. Hayır. Hayır gel. Yıkılırım. Gel.
Yıkılırım. Gelin bunu.
Oha, dayıya da vurmayacak herhalde değil mi?
Çok değerli bir diğer sanatçımı davet etmek istiyorum. Alkışlarla, güzel sesi ve yorumuyla Erol Aşkın Güneşli geliyor. Haydi bakalım.
Dön geri İbrahim Tatlıses, dön geri. Özledik seni, seni, seni. Yeriden 70'e yürekleri yasta doğan
Bu nasıl bir ototune ya? Bu adam neden normal bir müziğe ototune yapmış?
güneş küsmüş hayata.
Dün gece biraz gürültücüydünüz.
Me?
Evet, sen. Odada, şurası.
No. I am tired.
O zaman vurma neydi?
Joy bana geceleri sessiz olmam için insan utanıyor. You mom? Pat pat.
You mom pat pat.
Orada. Çifte telli ormanı. Az kaldı.
Çifte telli ormanı. Girenler çifte telli oynamak zorunda mıydı bu ormanda? Bir tane gün vardı. Ters gün müydü neydi Selena'da?
Şey. Çok yaşa diye hapşırıyorlardı.
Hapşu Yüce Onos.
Hapşu Yüce Onos diyorlardı. Evet, öyle bir muhabbet vardı işte.
Evet, vardı.
İşte geldim. Bu ağaçlar neden böyle oynuyorlar ki? <laughs> Oynamaman gerekiyor Selena.
Demek çifte telli ormanına girip de oynamayan bir saygısız var ha?
Ne?
Metin 2'de farma çıkmışımdır.
İşte ejderha.
Bu ormana giren herkes göbek atmalı. Kurallara karşı çıkmanın bedelini ağır ödeyeceksin.
Hoca bak yandı öldü ki. Bu animasyonu kim yaptı ya? Dodge'lamadı ki.
Kurallara karşı çıkmanın bedelini ağır ödeyeceksin.
Evet, sumağı koyunca ekşi oluyor, evet.
Tadı güzel olmuş ama pek güzel olmamış.
O nasıl oluyor? O nasıl oluyor?
Nasıl olmamış? Çok ekşili yani biraz.
Ama sumağı koymasan ekşi.
Güzel olmuş da yani pek güzel
Sumağı koyunca.
Ya tam olmamış diyor işte kadın. Ne anlamamış gibi davranıyorsunuz ki? Ne?
Güzel.
Sumağı koyunca.
Bu performansı baştan izlemek istiyorum.
Pek güzel.
Sumağı koyunca.
Galiba I Feel Good şarkısını seslendirmeye çalışıyor kendisi.
Koymasan ekşi.
Güzel olmuş da yani pek güzel.
Sumağı koyunca.
Adam baktı. Bak adam baktı. Etraftakiler hiçbir sik anlamıyor. <laughs> İlk bir abi bu deyince kimse ha ha diye gülmedi. Ben dedi bunu sıkayım da sıkayım. Bu şarkıyı da kafama yani götümden sallayarak söylerim dedi. Olanlar olmuş.
I want to kiss you.
Seni dövmek istiyorum. Seni dövmek istiyorum.
<laughs> Fışk fışk fışk.
Beni gerçekten sevseydi benim yanımda kalırdı. Artık bittiğine inanamıyorum.
Hiçbir gelin robot değil.
Abi çok iyi, çok iyi oldu.